BALONCUNUN HİKAYESİ. Bir varmış bir yokmuş. Rengarenk çeşit çeşit balonları olan ihtiyar bir baloncu varmış. İhtiyar baloncu ona verilen balonları parkta, sokakta, düğünlerde çocuklara satarak geçimini sağlarmış. Bir sabah yine erkenden balonları satmak için yola koyulmuş. Önce sokakları gezmiş. Fakat sokakta pek az çocuk varmış. Olanların da ellerinde teknolojik aletler, elektronik oyuncaklar varmış. İhtiyarın balonları çocukların ilgisini hiç çekmemiş. Baloncu ise iç çekerek çocukların yanından "Baloncu" diye bağırarak geçip gitmiş. Baloncu sokakları gezdikten sonra sıra parka gelmiş. Henüz bir tane bile balon satamayan baloncu parkın köşesine geçip oynayan çocukları seyretmeye başlamış. Bir yandan da "Baloncu" diye bağırmış. Fakat çocuklar o kadar gürültülü oynuyorlarmış ki kendi seslerinden baloncuyu duymamışlar bile. Baloncu biraz daha parkın ortasına doğru yaklaşmak lazımdır diye düşünmüş. Elinde sımsıkı tuttuğu rengarenk balonlarıyla parkın ortasına gelmiş bu sefer. Onu gören çocuklar "Balon" diye bağırarak etrafına toplanmışlar. Hepsi birer balon istemişler. Baloncu gülümseyerek bakmış. "Paranız var mı çocuklar?" demiş. Annesi babasıyla gelen 3-5 çocuk varmış. Onlar da bir koşu yanlarına gitmişler. Ellerinden tuttukları gibi çekiştire çekiştire baloncunun yanına getirmişler. Baloncu ailesiyle gelen çocuklara tam 4 tane balon satmış. Fakat gözlerinin içine çaresizlikle bakan bir sürü çocuk kalmış. Baloncu da üzülüyormuş. Ama o balonları çocuklara parasız verirse kendisi o gün belki aç uyuyacak. Ay sonu kirayı denkleştiremezse kötü kalpli ev sahibi onu sokağa atacakmış. Baloncu en iyisi düğünleri gezmek diyerek parktan hızla ayrılmış. Yolda yürürken birden yağmur bastırmış. Hemen bir dükkanın altına girmiş. Yağmur o kadar şiddetli yağıyormuş ki baloncu dinmesi mümkün değil diye düşünmüş. Kısa sürede yağmur birikintisi şehrin pisliğini kaldırım oluklarından mazgallara süpürmüş. Baloncunun ayağı ıslanmaktan buruş buruş olmuş. Güneş ağır ağır batıyor, havada yavaş yavaş kararmaya başlıyormuş. Baloncu bir dükkanın altında resmen mahsur kalmış. Yağmurun dinmesini beklemekten başka çaresi yokmuş. Üstelik daha balonları olduğu gibi duruyormuş. Yalnızca 4 tane satabilmiş. Evine götürse belki evine bile sığmazmış. Birden yanına yağmurdan sırılsıklam olmuş bir ufaklık gelmiş. Tahminen 8-9 yaşlarındaki bu ufaklığın üstü başı yırtık, ökçesine bastığı ayakkabısı eski püsküymüş.
İhtiyar baloncu heyecanlı ses tonuyla "Evini mi kaybettin çocuk, yoksa sen de benim gibi mahsur mu kaldın?" diye sormuş. Çocuk gülümseyerek aynı ses tonuyla cevap vermiş. "Benim evim yok." İhtiyar baloncu sesini biraz daha alçaltarak "Kimin kimsen de mi yok?" Çocuk "Hayır yok" diye karşılık vermiş. Baloncu sorularıyla daha fazla canını sıkmayayım diye düşünüp "Benim de" diyerek gülümsemiş. Bir süre daha orada mahsur kalan baloncu ile çocuk yağmurun azalmasıyla dışarı çıkmışlar. İkisi de farklı yönlere gidecekken baloncu çocuğa seslenmiş. "Bu saatten sonra bu balonları satamam, sana vermemi ister misin?" Çocuk "Tabii ki isterim, hem de çok isterim" diyerek sevinç çığlığı atıvermiş. Baloncu çocuğun yanına giderek tüm balonları eline dolamış. En azından bu zavallıcık mutlu olsun diye düşünmüş. Çocuk çok teşekkür ederek biraz ilerlemiş. Her nasıl olmuşsa çocuğun elinden kaçan balonlar büyük bir ağacın dallarına takılmış. Çocuk o ana kadar balonlardan ayırmadığı gözleri dolu dolu olmuş. Kaldırım kenarına oturup dallar arasında gözüken balonlarına bakarak "Olsun, ağacın üzerinde de olsa bir balonum var artık" demiş.